FUZÛLİ. Benim tek hiç kim zaru perişan olmasın ya Rab. Esiri derdi aşkı dağı hicran olmasın ya Rab. Demadem cevrlerdir çektiğim bir rahm bütlerden. Bu kafirler esiri bir Müslüman olmasın ya Rab. Görüp endişeyi katlimde olmahı budur derdim. Ki bu endişeden olmeh peşiman olmasın ya Rab. Çıkarmak etseler tenden çekip peykanın ol servin. Çıkan olsun dili mecruh, peykan olmasın ya Rab. Cefa-u cevr ile mutadı anlarsız nolur halim. Cefasına haddü, cevrine payan olmasın ya Rab. Demen kim adlı yok ya zulmü çok her hal ile olsa, gönül tahtında andan gayrı sultan olmasın ya Rab. FUZÛLİ buldu genci afiyet meyhane güncünde, mübarek mülktür ol mülk, viran olmasın ya Rab. Şairler kadar güzel isteyen yok.
Eyvallah. Bir dua gazeli ama şerhini de rica edeceğiz hocam.
Oo, şerhine girdik mi bu program biter.
Bitsin hocam. <laughs>
Şimdi şerhte üç şey lazım. Üç şeyle şerh.
Şerh nedir bu arada hocam? Şerh şerh deyip duruyoruz ama.
Şerhin kelime manası açmak demek. Türkçe tam bir karşılığı yok.
Açmak, yarmak.
Latince otopsi.
Ha.
Karşılığı bu, otopsi. İçine girmek, açmak. Şerh bu.
Şiirin otopsisini yapmak.
Tabii tabii, ehli teşrih dedikleri doktorlardır. Ey oğul, ehli teşrih demişlerdir ki İbrahim Hakkı çok söyler. İnsan vücudunun anatomisini anlatıyor. Şerhte üç şey lazım. Bir, dönemi bileceksiniz. 16. yüzyılda kaleme alınmış. 16. yüzyılın şiirin özelliklerini bilmeden o şiir şerh edilmez. Çünkü dönemin şairi yönlendiren modaları vardır. Dönemin benzetmeleri vardır. Dönemde çok tutulmuş olan bir takım söz hamleleri, sanat hünerleri, söz hünerleri, sanatkar bir takım ibareler vardır. İkincisi, şairin mizacını tanıyacaksınız. Şairin huyunu bileceksiniz. FUZÛLİ mi bunu yazan? Ha, FUZÛLİ böyle söyler. Ancak mesela Nedim'le FUZÛLİ aynı şey midir? Biri birbirinin tam tersidir. Nedim söyleseydi böyle söylerdi. Baki söyleseydi böyle söylerdi. Şaraptan Nedim de bahseder, Yunus da bahseder. İkisinin bahsettiği aynı şey midir? Şairin mizacını tanıyacaksınız. Ve üçüncüsü ise bu her zaman ele geçmiyor ama bazen tahminle onu bulmak lazım. Şiiri yazdıran vesileyi bileceksiniz. Bilmiyorsanız tahmin yürüteceksiniz. Böyle bir şey olmuştur da bu şiiri kaleme almıştır. Yoksa durup dururken kimse şiir yazmaz. Rahat adamdan da sanatçı çıkmaz. <laughs> Mutlaka şairi dürten bir şey vardır. Şimdi FUZÛLİ, 16. yüzyıl. FUZÛLİ malum bizim ıstırap şairimiz. Istırabı gaye edinmiş, ıstırabı bal edinmiş şairimiz.